Teşkilat yirmi beşinci Bölüm Fragman Analiz. Zehra yaşadıklarından sonra Serdar'a destek olmak için yanında yer almaktadır. Ceren ise Yıldırım'a çalışırken bir yandan da kendisini Serdar'a inandırmaya, yalanlarına devam etmektedir. Ama Serdar bunu inanmayacak kadar akıllanmıştır. Yıldırım'ın anlattıklarından sonra kendisine aylarca neler yapıldığını öğrenmeye çalışacaktır. Ama Yıldırım'ın her zaman gibi ellerinden kaçışı bu işi zora sokmaktadır. Serdar'ın profesörü bulmasıyla yaşadığı travma geri dönecektir. Bu da beynini alt üst edecek, Zehra'yı düşmanı olarak görmesine neden olacak. Böylece istemsiz olarak Zehra'yı vuracaktır. Serdar'ın bu değişik tavrından endişe eden Zehra ise onu engellemeyi başaramayacaktır. Yıldırım'ın kullandığı ilaçlar yüzünden kendi iradesini kaybetmiş bir şekilde teşkilatın diğer üyelerine saldıracaktır. Bu beklenmedik zarar herkesi korkutacak. Halit Başkan Serdar'ı durdurmak zorunda kalacak. Onu yakalamak için diğerlerini gönderecektir. Serdar'ın kaçak durumuna düşmesi Yıldırım'ın işine gelirken buna sebep olan baş kişi ise Ceren'dir. Ceren Serdar'ı öldürmekle büyük bir güce ve kızıyla rahat bir hayata kavuşacağını düşünse de Yıldırım onu da oyuna getirecektir. Serdar'ın ölmeden masadan kalkması ise tek tesellileridir. Böyle olması daha büyük ve durdurulamaz bir soruna neden olacaktır. Serdar her şeyi unutunca Yıldırım'ın oyuncağı haline gelecek ve emirlerini yerine getirecektir. Yıldırım Serdar'ı kendi emrinde kullanırken ekibin diğer üyelerinde ona zarar vermeyeceği için işi daha kolay olacaktır.